Yerinden yurdundan savrulmuş bir parça çorlu toprağım ben. Az meczup, çokça da göçebe. Küf kokan bedenine saklansam, biraz yosun, biraz nem, biraz hüsran, biraz küf kokan. İzin ver, izin ver lütfen mültecin olayım. Belki yeniden umutlanırım, göz kırparım yaşama. Yaşama sarılırım yeniden. Ufacık, ufacık inancım olsa, az da umudum, o umudu saklı tutarım. Göstermem ona buna. Yaprağım gazel olmuş. Al kollarına, al kollarına failimi içimde arama. İyisi mi merak etme hiçliğini. Yerini, yurdunu, kimliğini hiç sorma. Hatta, hatta yargılama, konuşma. Kör bir cellata denk geldim. Umutlarım delik deşik. Ölüyorum dedim de, ölüyorum dedim de yüreğiyle duydu mu? Kimliksizim, hayat bezgini, güzel gün fakiri. Uzak yalnızlıklardan geldim, uzak yalnızlıklardan geldim yüreğine sığınsam. Halsizim, savunmasız, biçareyim ve de sahipsiz. Tut lütfen, tut lütfen üşüyorum. Tut ellerimden, tut ellerimden, düşüyorum, düşüyorum.
Birazdan kudurur deniz, birazdan dalgaların sırtından üst üste fışkıran rüzgarlar, bir intikam gibi saldırınca üstüne. Birazdan kudurur deniz, birazdan dalgaların sırtından üst üste fışkıran rüzgarlar, bir intikam gibi saldırınca üstüne. Yüzüne şarkılar.